Birkaç bir şey aldım arkadaşlar. Bana yılbaşı vibe'ı veren ajandadır, yılbaşı vibe'lı bir kupadır. Bunları göstereceğim size. İlk aldığım şey tester bile olmayan bir parfüm. Kendim hediye paketi yaptım. Şimdi bunu deneyeceğiz. Yani bunun moru vardı. Daha doğrusu anneme almıştım. O yüzden paketlemesi zaten tatlı olduğunu biliyorum. Çıkmıyor mu? Kırdım, şaka değil yani. Benim dudağıma benzemiyor mu? Yani renginden dolayı galiba. Böyle anlaşılmıyor zaten. Bileğime sıkacağım. Biraz böyle şey yapalım. Hayır ya. Islak mendil gibi. Mis gibi kokuyor. Tertemiz bir <laughs> ıslak mendil. Ama bu bir parfüm. İsmi de Hot Pink. Hiç Hot Pink gibi değil. Sadece çarşafları değiştirmiş. Yumuş kokan. Tertemiz bir kız kokuyor. Islak mendil kokuyor. Buna bir puan verecek olsam kokusu güzelleşti gibi. Hala ıslak mendil vari olsa da gerçekten çok çok temiz kokuyor. O yüzden 9 veririm. Çünkü çok kötü bir parfüm de çıkabilirdi. Ama güzel kokuyor. Islak mendil. Güzel bir ıslak mendil kokuyor. Yıl deyince aklımıza gelen ilk şey tabii ki ajanda. Bu hediyesi bu arada ve kapağın dokusu aşırı güzel. Bu da böyle sert dokuda bir kapağı var. İçi de çok güzel, pembe, morlu, rengarenk ve böyleli. Çok güzel kokuyor. Şöyle doldurmalık yerleri de var. Benim ikinci ajandam ve gayet çok tatlı duruyor. Zevkle dolduracağımı düşünüyorum. Sevdim. İlk ajandam şeydi. Çok sadeydi. Ama bence sizi çeken daha süslü bir ajanda alması daha güzel. Çünkü yıl boyu ona yazacaksın her şeyi. Flormar'ın Mood Booster şeyini aldım. Fondöteni diyecektim. Highlighter'ını aldım. Bu en açık rengi. Ya şunu biriniz açın ya. Şu paketlemeyi biriniz açsın. Makas lazım şu an.
Açamam biraz makas lazım. Açılmıyor. <laughs> Uf, hala bant var. Açamamış. Gerçekten yeter. Oo, süper. Saçma sapan bir şey oldu. <gasps> Özlemişim. Çok sürüyorum. <gasps> Ay kaş altıma çok oldu. Ben bunu dağıtacağım. Şöyle parmağımla alıp. Ayna olmadığı için anlamıyorum ya. Bu taraf karanlıkta. Aşırı güzel. Resmen parıl parıl. Bir de bunu bana kardeşim sevmediği için vermişti. Bitirdim. Yenisini aldım. Mükemmel. Mükemmelsin. Şuna bakın ya. Aşırı tatlı. Tam böyle sıcak çikolata marshmallowlu böyle krem şantili bir şeyle içecekler için gibi duruyor. O yüzden krem şanti almalıyım. Küçük marshmallow var, sıcak çikolata ya da kahve. Artık hep bunu da içeceğim. Siz yılbaşı kupası aldınız mı? Belki ben bir tane daha alır mıyım bilmiyorum. Ama buna bayıldım. Şöyle bir kahvem olsaydı şu an. Ya da sıcak çikolatam falan. Bence sıcak çikolata daha çok nedense yılbaşı vibe'mış gibi geliyor. Neden bilmiyorum. Herhalde şu çikolatalar oluyor ya böyle açılan, içinden marshmallow çıkan. Belki o yüzden sıcak çikolata daha çok yılbaşı vibe gibi geliyordur. Son olarak aldığım bir şey de The Pure Solutions'ın hyaluronik asidi. Bence belli bir yaşta, ben 27 yaşındayım. Alındaki ince çizgiler için hyaluronik asit kullanmanız gerekiyor bence. Ben bu markayı hiç denememiştim. Denemek için aldım. Bir çikolata var elimde. Hindistan cevizi. Ben bunu hiç denemedim bu markayı. Bu coconut diyor. Deneyeceğiz. Coconut hafif bir şeydir diye. Ama çok güzel kokuyor. Biraz şey gibi. Bu bayağı şey ya. Adını unuttum. O çikolataya benziyor. Anladı bence herkes. Sevdim, güzel. Takma tırnak takmayalı bayağı oldu. Bunları da önceden almışım ve gördüm ve direkt hani böyle taktım ve aşırı hoşuma gitti arkadaşlar. Bayağı tatlı.
Yılbaşı temalı bir kahve yapacağım şimdi, böyle krem şanti falan. Marshmallow bulamadım bu arada küçük marshmallowlardan. O yüzden olmayacak maalesef. Yapamıyoruz. Sor niye? Çünkü yeni alınmış kahve ortada yok. Bizimkiler sıcak çikolata almış arkadaşlar. O yüzden bunu yapabileceğiz böyle krem şantili bir içecek. <gasps> Sütünü döktüm. Açarken. Sıcak çikolatayı yere attım. Sütü ısıtacağız. Aa, keşke büyük cezvede şey yapsaydım. Sütüm az mı oldu yoksa bu mu çok büyük, hiçbir şey anlamadım. 2 paket sıcak çikolatayla yapılmalıymış bence bu. Yani bu bardak için. <gasps> Ne oldu buna? Oğlum bu ne? Wow. Oha çok mu oldu ya? Ay çok tatlı gözüküyor. Aşırı tatlı oldu ama bir sıkıntı var. Yani krem şantinin şekli mi, şey mi az. Tarçın döküyorum. Çok hafif. Son hali böyle oldu. Krem şanti biraz eridi bu arada. Bayağı erimiş. Ama tarçınlı çikolatalı bir sıcak çikolata oldu. Aşırı güzel. Kaç gündür uyuyamıyorum ve uyuyamayınca hep acıkıyorum. Bence herkese böyle oluyor. Ve ben bunu demin yedim. Evet, parmağıma sıktım öyle yedim. Ama oraları koymayacağım. Oraları koymayacağım. Bunu neye sıkabilirim ki? Tabak getirdim ve bir adet mandalina. Mandalinamızı soyalım. Bu tırnaklarımızı soyacağız.
Zor yani. Yüzüme sıçradı. Cips olsaydı sıçramazdı. Mandalina olunca. Keşke biri benim yerime soysa.
Bunu krem şanti yemek için şu an mandalina soyuyorum. Şaka değil. Ve bizimkiler uyanmasın diye, uyumasın diye diyecektim. Biraz sessiz konuşuyorum. Mandalinalarımız hazır. Hayatımda hiç krem şantili mandalina yemedim. Yiyen de yoktur bence. Bir dakika, ben bunu böyle koyup sıkacağım. Sıkamıyorum. Böyle gözüküyor şu an. Çok saçma duruyor. Ne alaka şu an?
Güzel. Bayağı iyi. Çünkü zaten meyveli pasta vibe veriyor. Çok iyi. Nedense turşuyla deneyesim geldi. Ama turşu yok evde. Şükür dediğinizi duyar gibiyim. <laughs> Ben size bir film önerecektim. Ama ismini unuttum ya. Benim isim hafızam çok yok. Sağ el kaşınınca ne oluyor? Para geliyor mu gidiyor mu? Filmin ismi Noel Çarpması'ymış arkadaşlar. Kısaca film şöyle. Bir sürü hizmetçisi olan bir kadın bir gün her şeyi unutursa ne olurdu? Nasıl bir hayat olurdu? Neleri severdi, neleri sevmezdi ve tekrar hatırladığında her şeyi hangi hayat seçerdi? Tam yılbaşı akşamında izlenecek bir film bence. Bu ara neyi çok izledim derseniz Transformers serisine. Gerçekten bayıldım. Hep önyargılıydım. Çocuklar için işte robotlar var, güzel değildir. Bayıldım. Bir insan robotlara bayılabilir mi ya? Optimus Prime mı dersin, B mi dersin? Özellikle B. Favorim çünkü bence B Yengeç Burcu. <laughs> Optimus Prime Başak. Kore. Kore kahkülü. Başta şey yazıyor. Kahkül kestim. Bir şeyler izleyip uyuyayım ya ben. O zaman yarın görüşürüz. Yarın buradayız.